Merhabalar, Kolay İK'dan Deniz ben. Bu videoda çalışanlarınızın geçmiş izinlerini nasıl ekleyeceğinizi göreceksiniz. Başlayalım. Çalışanlar menüsü altından ilgili çalışana tıklayın. Açılan sayfada izin sekmesine tıklayın. Sağdaki işlemler menüsüne gelin ve izin ekle seçimi yapın. Öncelikle hangi türde bir izin ekleyeceğinize karar verin. Biz burada yıllık izin ekleyeceğiz. Ve başlangıç tarihi ve bitiş tarihi seçmeniz gerekiyor. 2019 için bir izin girelim. Başlangıç tarihi 3 Haziran 2019, bitiş tarihi 10 Haziran 2019 olan bir izin girdik ve buradaki toplam alanında bize 7 gün verdi. Bu çalışma takviminize göre otomatik olarak hesaplanmaktadır. Fakat erişim türünüz hesap sahibi veya yönetici ise buradaki gün sayısını manuel olarak değiştirebilirsiniz. Örneğin 50 gün yapalım. Bu izni onaya göndermeden direkt kaydetmek için onay sürecine dahil edilmeden onaylansın butonunu açmanız gerekiyor. Eğer ekleyeceğiniz bu iznin bilgisinin çalışana da gitmesini isterseniz, çalışana bilgilendirme e-postası gönder alanında aktif edebilirsiniz. Kaydettiğinizde işlem tamamlanacak.